Yaklaşık 65 ışık yılı uzaklıkta ve dünyadan 1,18 kat daha büyük bir yarıçapa sahip bir dış gezegen olan GJ 1252b, 2020 yılında NASA'nın geçiş yapan öte gezegen araştırma uydusu tarafından bu yöntemle keşfedildi. Bu yeni çalışmada gökbilimciler dış gezegeni Spitzer uzayıyla gözlemlediler. Teleskop emekli olmadan önce gezegene ve atmosferine daha yakından bakmayı başardı. Spitzer'la ekip bir gezegen bir yıldızın arkasından geçtiğinde ve gezegenin kendi kızılötesi radyasyonundan gelen ışığının yanı sıra yıldızdan yansıyan ışığın bloke edilmesiyle meydana gelen ikincil bir tutulma tespit etti. Evrende yaşam belirtileri arayan gökbilimciler öte gezegenlerdeki bir dizi farklı ayrıntıya odaklandılar. Bu ayrıntıların çoğu öte gezegenle dünya arasındaki bir karşılaştırma görevi görüyor.